Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün oldukça iddialı, beğeneceğinizi düşündüğüm bir model anlatmak istiyorum sizlere. İpimden bahsetmek istiyorum. Maalesef üzerine kağıdı yok. Alize Happy Baby yüz gramı üç yüz otuz metre olan bir ip. Renk numarasını merak edenler olursa daha önceki videolarımda var, söyleyebilirim. Ama şu anda aklımda yok. Modelim ise tekli sayılardan oluşuyor. bir, üç, beş şeklinde tekli sayılardan ilmeklerinizi hazırlamanız gerekiyor. Ben yirmi bir ilmeğimi şişime attım ve örgüme başlıyorum. İlk olarak örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi bir sıra ters olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve ilk sıradayım. İlmekleri sıra boyunca ters örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgü nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğini aldıktan sonra bir tane ilmeğimi şişime doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Ve bir tane daha ipimi şişime doluyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane doluyorum, düz örüyorum. Bir tane doluyorum, ters örüyorum. Bir doluyorum, düz örüyorum. Bir doluyorum, ters örüyorum. Modelin arka tarafında modelimizi kurarken ördüğümüz düz ilmekle kuruyoruz. Düz ilmeğimizin hem başında bir tane ilmek dolamamız gerekiyor, hem de sonunda bir tane ilmek dolamamız gerekiyor. Ve arkasından gelen ilmek ters olarak örülecek. Bir ters bir düz şeklinde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Bir doladım, bir düz ördüm. Düz ilmeğimin etrafında modelim kurulacağı için mutlaka sonrasında bir tane ilmek dolamam gerekiyor. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini aldım. Şimdi burada ters ilmeğim var. Ters ilmeğimi başındaki ve sonundaki doladığım ilmekle birlikte üç ilmek olarak Ters örerek topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve bu üç ilmeği bir kez daha ters olarak örüyorum. Sonrasındaki düz ilmeğimi aynen örüyorum. İpimi tekrar ön tarafa alıyorum. Doladığım ilmeğimi, ters ilmeği ve sonrasındaki doladığım ilmeği üç ilmek olarak birlikte önce ters örerek kesiyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve aynı üç ilmeği bir kez daha ters örüyorum. bir, iki, üç ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve bir kez daha ters örüyorum. Düz ilmeklerimi aynen örüyorum. Sadece ters ilmeklerimi başındaki ve sonundaki doladığım ilmekle birlikte önce ters örerek topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve bir kez daha ters örüyorum. Bu şekilde örgümün arka yüzünden örmeye devam ediyorum. Özellikle bebek ve bayan örgülerinde kullanmanızı tavsiye ederim. Aralarda birer tane düz ilmeğimizi aynen olduğu gibi örmemiz gerekiyor. Biz modelimiz sadece ters ilmekleri ve yanındaki artırmış olduğumuz ilmekleri uyguluyoruz. Şimdi arka yüzden örgümü tamamladım. Örgümün ön yüzüne geldiğim zaman kenar ilmeğini alıyorum. Burada üç ilmeği tekrar üç ilmek şeklinde örmüştük. İlk ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki iki ilmeğimi ise ters taraftan girerek birlikte düz kesiyorum. Sonra örmeden atladığım ilmeğimi üzerinden atlatarak bırakıyorum. Aradaki bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Modeli uyguladığım bölüme gelince ilk ilmeği örmeden alıyorum. Kalan iki ilmeği ters taraftan girerek düz ördüğüm yerde kesiyorum. Ve başlangıçtaki örmeden atladığım ilmeğimi üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum.
Normalde hepsini aynı yönde kesiyor olsak bir kere de hepsini kesebiliriz ama ilk ilmeği ayırıyorum. Sonraki iki ilmeği tersten girerek kesiyorum. Yani yönünü çeviriyorum. Sonra ilk ilmeğimi de üzerinden atlatarak bırakıyorum. Hepsini aynı yönde kesiyor olsak üç ilmeği bir defada alabiliriz. Ama hepsini aynı yönde kesmiyoruz. İki ilmeği önce tersten girerek kesiyoruz. Sonra bunu üzerinden atlatarak bırakıyoruz. Burada her ilmeğin arasında birer defa dolayarak artırmıştık ilk sırada. Böylece sayısı da eski haline gelmiş oluyor. Şimdi ön yüzden örgümü tamamladım. Arka yüze geçince ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Burayı hızlıca geçelim. Ön tarafa geldiğimiz zaman bu defa modelimizi kaydırarak devam ediyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Model, model uyguladığım ilmeğe geldiğim zaman bu ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki modelimin arasına modelimi uygulamam gerekiyor. Düz ilmeklere model uygulamam gerektiği için sonrasında bir ilmek doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Ve tekrar düz ilmeğin sonrasında ilmek dolayarak artırmam lazım. Sonrasındaki ilmeğimi ters örüyorum. Bundan sonrasını bir düz, bir ters şeklinde devam ediyorum.
Düz ilmeğin arkasından bir ilmek, önce bir ilmek doluyorum, düz ilmek örüyorum. Arkasından bir tane daha ilmek doluyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Ters ilmekten sonra dolamam gerekmediği için kenar ilmeği ile sıramı bitiriyorum. Arka tarafa geçince kenar ilmeğini aldım. Düz ilmeklere model uygulamıyoruz. O yüzden düz ilmeğimi aynen ördüm. Ters ilmeğimi başındaki ve sonundaki artırdığım ilmekle birlikte önce birlikte ters örüyorum. Bir kez ipimi doluyorum ve bir kez daha ters örüyorum. Modeli uyguladıktan sonra aralarda birer tane ilmeğimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Ters ilmeğimi aynen örüyorum. üç tane olan ilmeğimin ilkini örmeden alıyorum. Sonraki ikisini birlikte tersten girerek kesiyorum. Örmeden atladığım ilmeğimi de üzerinden atlatıp bırakıyorum. Ters ilmeğimi arada aynen örüyorum. Diğer üç ilmeğimi aynı şekilde keserek devam ediyorum. Bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlayarak devam ediyoruz. Modelim biraz ilerledi. Bu parçayı dört numara şiş ile çalıştım. Çok hoş durdu. Benim çok hoşuma gitti. Bakın bu şekilde kabartmalı. Burası da arka yüzü. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.